Evet dostlar, haftayı sıfır nokta altmış bir düşüşle dokuz bin dört yüz otuz iki puanda kapadık. Yani dünya öyle bir hale geldi ki artık sosyal medyanın artması mı, iletişimin kuvvetlenmesinden mi kaynaklı, her haberi aldığımız için mi bize öyle geliyor bilmiyorum ama sürekli bir bela, sürekli bir savaş, sürekli bir ne bileyim yani gerilim, ticaret savaşları. Bakın şimdi Pakistan-Hindistan savaşı yani başladı gibi bir şey. İran bakıyorsunuz bir taraftan sınıra sevkiyat yapıyor. E, Çin Pakistan'ı destekleyeceğini açıkladı. Şöyle bir e, düşündüğünüzde bölge ülkelerinde Bangladeş'te işin içinde var deniyor. E, Çin'le Hindistan zaten üç milyar. E, Pakistan'la Bangladeş'te dört yüz dört yüz elli milyon olsa üç buçuk milyar nüfustan bahsediyoruz. Bunların girdiği bir savaş sonucunda oluşabilecek göç hareketlerini ben hiç düşünemiyorum. Allah korusun diyorum. E, bunu niye konuşuyoruz şu an? E, borsa bütün hayatımızla alakalı bir e, yatırım şekli. Aslında diğer yatırımlar da öyle. Her yatırım hayatın her anı alanıyla ilgilenir. Savaşla, hastalıkla vesaire. E, borsamızda bakın şimdi Trump güzel açıklamalar yaptı. Vergileri erte-, erteledi. F E D'le e, bir tık barış rüzgarları estirdi. E, efendime söyleyeyim daha sonra altının onsunun düşmesinin sebebi de bu. Altınla da ilgili pazar günü büyük ihtimalle bir video çekeceğim. O videoyu da izlemenizi öneriyorum altın yatırımınız varsa eğer. E, altının onsunun düşmesini sağladı vesaire ama dünyadaki gerilim kesinlikle bitmiyor arkadaşlar. Bitecek gibi de değil. Niye? Bir sistem değişikliği var. Artık gerçekten kapitalizmin sonuna geldiğimiz bir dönemdeyiz ve bu dönemde otonom sistemlerin artacağı, yapay zekanın kuvvetli bir şekilde hayatımıza gireceği ve insana olan gereksinimin azalacağı bir döneme gidiyoruz. E bunların yanında yüz yüz elli yıllık, yüz elli demeyelim de hadi yüz yıllık diyelim, e, geleneklerimiz olan katı yakıtlı e, mazot, yani yakıt olarak mazot, daha sonra katı yakıt kömür vardı daha öncesinde. E, kömürden sonra mazot, petrol gibi enerjilerin artık geri plana atıldığı, yeşil enerji kavramının ortaya çıktığı, dünyanın kirletilmemesi kavramının ortaya çıktığı ama bunu söyleyenlerin en çok kirletenler olduğu garip bir dünyaya doğru gidiyoruz. Bu yüzden yatırımın da seyrinin değiştiği, e, sabır taşının da her gün zorlandığı bir Borsa İstanbul var karşımızda. Ümitli misin hocam derseniz ümitliyim. Bakın yani altının onsu bugün iki bin seksenden e, üç bin kaçlara geldi? İşte üç bin dört yüzlerde mi? üç bin üç yüzlerde mi? Şöyle bir bakalım.
Altının onsu ne kadarmış? üç bin üç yüz on altı, üç bin dört yüze geldi. Bundan on sene önce, on bir on iki sene önce, hatta iki bin on birde on dört sene önce iki bin seksen. Yani e, baktığınızda dolar bazlı bile büyük bir kazanç yok. Ama e, diğer beğendiğimiz yatırımı çok olan şirketlere, bir Sasa'sına, bir ne bileyim Miatek'ine, Kontrolmatik'ine, hatta Türk Traktörü'ne, Tüpraş'ına, temettüyü de üzerine kattığınızda dolar bazlı çok çok daha fazla gelirler var. O yüzden borsadan ümidi ben hiçbir zaman kesmem ve kesmemeye de devam edeceğim. E, borsada e, anlatmaya devam edeceğim. Ana konularımdan biri olacak. Altını, gümüşü elbette işleyeceğiz. O ayrı bir konu. Şimdi bu tarz dönemlerde önemsediğim şirketler hangileri? Ucuz kalmış şirketler. İki tane belirledim arkadaşlar. Çarpanları çok ucuz kalmış. Bunların tekniğini, temelini bir inceleyeceğiz. Bakalım teknikte de ucuzlar mı? Temel bazda şu an için ucuzlar. İlk şirketimiz dünya markamız Türk Hava Yolları. Evet, satışlar esas faaliyet karları güzel artmış ama net dönem karında bir düşüş var, yüzde otuz civarında. Yani Türk Hava Yolları'nda da net dönem karı düşüyorsa gerçekten problem vardır. Öz kaynak büyümesi devam ediyor. Net borcu çok yüksek. Dönem varlıklar ne kadar daha fazla olsa da dört yüz seksen dokuz milyar net borcu var arkadaşlar. Bu da az bir miktar değil tabii ki. bir trilyon T L'yi bulan bir e, duran varlığı da mevcut. Son çeyrekte yirmi dört buçuk milyar T L kar elde etmiş. Bakın çarpanları piyasa değerinin altında sıfır nokta altmış dörtte, üç seksen yedide F K gayet güzel. Öz kaynak karlılığı on dokuza kadar gerilemiş. elli bir kırk bir kaldıraç oranı, bir sıfır birde cari oran. Karneye baktığımızda altıda üç borçluluk, altıda iki büyüme, altıda sıfır karlılık. Yani fena bir karne değil ama iyi bir karne de diyemeyeceğim açıkçası. Sermaye arttırımı bakın temettü kararı çıkardı artık Türk Hava Yolları. Güzel bir gelişme. iki lira doksan iki kuruş, iki lira doksan iki kuruş. Yani tam böyle markası sağlam, arkası kuvvetli, dünyada bilinirliği kuvvetli, garanti temettü arayanlara ufak ufak da olsa e, temettü alayım bana yeter. Ben ayda iki lot, üç lot, beş lot alırım. E, geleni de yavaş yavaş artık beş on sene içerisinde böyle toplayabilirsem dört yüz beş yüz lot toplarım. Ondan sonra da gelen temettüyü sadece yatırırsam işte elli yaşına kadar bin lotu hedeflerim gibi e, olabilecek bir şey mi? Olabilecek bir şey. Belki o dönemlerde temettüsü çok daha da artabilir. Bunu da hep beraber göreceğiz. Ama Türk Hava Yolları hem büyüme hissesi hem de temettü hissesi olarak değerlendirirsek ben pandemi dönemi yedi lira olduğunu hatırlıyorum. O yüzden e, dediğim gibi Türk Hava Yolları'ndan o açıdan umudu kesmem kolay kolay. Fon pozisyonlarına baktığımızda bir nokta altmış bir milyon lotluk bir artış var dört nokta altmış beş oranında. Analiz tavsiyeler ne demiş? Eklenme tarihine bakalım. iki bin yirmi beş yirmi iki Nisan var. dört yüz seksen lira diyor Gedik Yatırım. Alnus Yatırım dört yüz altmış lira diyor. Ak Yatırımsa beş yüz T L demiş arkadaşlar. Başka ne var? Bakın yabancılardan J P Morgan ne diyor? dört yüz doksan dört lira diyor.
Ama o da ne zaman demiş? yirmi üç Ocak iki bin yirmi beş. Evet. Ee, burada geri alım olayı var mı? yirmi dört Mart iki bin yirmi beşte altmış yedi bin beş yüz lot almış. on dokuz Mart'ta yüz altmış yedi, yüz altmış altı bin lot almış. Yani e, burada iki bin yirmi beş yılında ortalama bir iki yüz yirmi beş bin lot alındığını görüyoruz. Peki gelelim teknik durumuna. Teknikte durum ne arkadaşlar? Evet, Türk Hava Yolları'na geldik. Tabii burada e, teknik bazda da değerlendirmek lazım. Şimdi teknik bazda hani düşük seviyelerde dersek yalan olur. O yüzden düşük seviyelerde diyemeyeceğim. Şöyle bir dip noktasından tepe noktasına çektiğimizde Fibonacci'yi daha net göreceğiz. üç yüz on yedi lira, üç yüz sekiz lirada bir desteği var. Aşağıda iki yüz doksan sekiz lirada bir desteği var ve iki yüz seksen sekiz lirada da bir desteği mevcut. Peki e, yükseliş trendi, bakın burada on beş Ekim'de başlayan yükseliş trendinin bu noktada bittiğini görüyoruz. E, tekrardan trend çizgisinin üzerine attığında e, yükseliş trendi yeniden başlıyor diyebiliriz ama bakın trendten de çok uzaklaşmamış. E, bu da tabii ki önemli bir nokta. E, burada daha önce altı yüz on sekiz desteğine bir mum atıyor. Bu desteğin de ne kadar kuvvetli olduğunu görüyoruz. Hemen e, yukarı yönlü hareketini de yapıyor. Yani iyi direniyor diyebiliriz. Peki Investing'de durum ne? Investing'le işbirliğimiz devam ediyor arkadaşlar. Aşağıdaki linkten üye olanlara neler var? yüzde on beş ekstra bizden indirim mevcut. İndirimin üzerine yüzde on beş. Bunu da dikkatle e, takip edelim. dört maddenin dördü olumlu. Düşük fiyat, defter değeri oranı, değerleme güçlü serbest nakit akışı verimine işaret ediyor. Düşük fiyat kazanç oranı hava yolları sektörünün önemli isimlerinden demiş. Sağlık durumuna baktığımızda beş üzerinden dört çok iyi performans diyor. Ee, burada genel olarak büyüme üç altmış iki güzel. Fiyat momentum da uygun zaten. Karlılık sağlığı da gayet yerinde. Göreceli değer ise bayağı güzel dört otuz yedi ile. Evet, gelelim bir diğer şirketimize. Bu da temettü dağıtan bir şirketimiz. Beni yanılttığı nokta son çeyrekte bir zarar açıklamış. Bunun sebebi nedir acaba bilmiyorum. Faaliyet raporuna bakmak lazım. Ve öz kaynak erimesi var yüzde on sekiz. Tabii ki Türk Hava Yolları'na göre daha az beğendim şirketi. Bu açıdan, ama Türk Hava Yolları'ndan bir farkı var. Net dönem karı artıyor arkadaşlar. Ee, gene piyasa değeri bölü defter değeri ucuz bir şirketimiz sıfır nokta altmış yedi oranında. Öz kaynak karlılığı yirmi dörde gerilemiş. Kaldıraç oranı güzel. Cari oranı da gayet güzel. Borçluluk anlamında güzel. Yani aslında karnesi daha iyi olacak büyük ihtimalle. Aynen öyle. altıda beş borçluluk, altıda beş büyüme, altıda dört karlılık ama Türk Hava Yolları'nda büyüklüğü var. Onu da göz ardı etmemek lazım. E, şirket temettü veriminde Türk Hava Yolları'ndan daha iyi arkadaşlar. E, bir buçuk lira öncelikle dağıtacak. Haziran'da, daha sonra da bir lira doksan üç kuruş bir dağıtım gerçekleşecek. Valla bu şirket böyle dağıtmaya, senede üç üç dağıtmaya devam ederse belli bir lottan sonra kendi kendine bıraksanız bile emin olun e, senelik yüzde onluk, yüzde on beşlik büyümeler e, lot ad, ad, adedi bazlı bakıyorum arta arta devam edecektir.
Fonlara bakalım. yüzde dokuz nokta altmış üç fonlarda çıkış var. bir nokta kırk dört milyon lot adet çıkmış. Analiz tavsiyesi var mı? E, Ak yatırım vermiş bir tane. Endekse paralel yetmiş sekiz liralık bir artış var. Geri alım şu an için bu sene yok. E, bilançoya değil gelir tablosuna bakacağım. E, gelir tablosuna değil pardon bilançoya bakacağım. E, burada acaba ekside olan ne var onu merak ediyorum. E, zarar açıklamalarının sebebini görebilir miyiz acaba? Evet, e, borçlarda veya bir vesaire bir artış var mı? Bunlar da önemli tabii ki. Ertelenmiş vergi yükümlülüğü var. Bakın buradan da bir e, uzun vade yükümlülüklerde buradan da bir zarar gelebilir. Başka da bir şey şu an için gözükmüyor diyebiliriz. Evet. Ya tabii belki daha detaylı incelesek bir şey de bulabiliriz ama şu an için bulamadım. <coughs> Gelir tablosunda herhangi bir durum var mı? Satış maliyeti var. Satış gelirleri gayet güzel. Maliyetleri de düşük. Yani brüt karı güzel arkadaşlar. Faaliyet gelirleri var. Faaliyet giderleri de yok aslında. Gayet iyi. Diğer faaliyet gelirleri de gayet yüksek. Ee, peki burada son çeyrekteki zarar ne? Demek ki bunun faaliyet raporuna bakmamız gerekecek. Ee, buradan dolayı bir durum mevcut. Acaba e, bir yatırım mı yaptı, bir e, planı mı var? Onu dediğim gibi faaliyet raporundan bakmak lazım. Şirketi ya da yakından takip etmek lazım. Evet, şimdi ne yapalım? Bir de tekniğine bakalım. Durum neymiş? Evet. Yanlış yazdık. Şöyle bakalım. Evet. Evet, iki yüz günlük de artık gelmiş arkadaşlar. Hareketli ortalama. Ee, bu noktada şöyle bir Fibonacci çekebilir miyiz? Şöyle çektiğimizde bakın destek bölgesi elli iki seksen iki kere gelmiş. İkili dip yapmış. Bu güzel aslında. Yani ikinci dibi de oluşturursa eğer e, güzel bir tablo var. Karşımızda güzel gözüküyor. Aynı şekilde yükseliş trendinin bittiğini bakın gaplı bir düşüş var hatta. E, bu kap kapanırsa zaten ortalama gene nereden baksanız yüzde yirmilik bir e, kar bırakır. Uzun zamandır da bir yükseliş trendi mevcutmuş. Halka arzdan bu yana çok fazla kazandırmadı kırk dokuz liralardan. Halka arz oldu, bu yüzden e, bu açıdan şirketi avantajlı görmüyor değilim arkadaşlar. E, teknik bazda da öyle şişmiş bir bölgede mi derseniz değil. Çünkü e, baktığımızda hareketi yok zaten. Bir hareket yapmadı. Peki ödenmiş sermayesi ne kadar? dört yüz milyon. Yüksek bir ödenmiş sermaye mi? Çok yüksek de değil ama çok düşük de değil.
E, seksen sekiz milyon civarında da bir lot sayısı var. E, aşırı bir yüksek lot sayısı da değil. Bu açıdan, e, bu açılardan yani temel bazlı ucuz olması vesaire mantıklı tabii ki. E, ama burada bir yatırım tavsiyesi veriyor muyuz? Vermiyor, vermiyoruz çünkü e, normalde zaten yasak. Bir de arkadaşlar öyle bir dönemdeyiz ki neyin ne zaman ineceği çıkacağı gerçekten belli değil. Garip bir dönemdeyiz. Bu yüzden açıkçası e, tabii ki bizleri dinleyin. YouTube'da, sosyal medyada yatırımlarla ilgili kanalları takip etmenizde fayda var. Her zaman bilgilenmeniz açısından yani herhangi bir bilgi bile alsanız bu bile sizin bir bakış açınızı değiştirebilir. Ama en son karar merci sizsiniz. Bunu da unutmayın. Evet, şimdi e, gelelim Investing Pro'ya. Investing Pro bakalım ne diyor? Avrupa Kentucky Gayrimenkul için, yatırım ortaklığı için. beşte beş üstün performans demiş. Gayet güzel. üç doksan üç nakit akışı, dört kırk yedi karlılık, üç doksan göreceli değer, dört on birde büyüme sağlığı. Biraz fiyat momentumunu düşük tutmuş. Onun haricinde güzel. Genel bakışa baktığımızda dört maddenin dördü de olumlu. Türk Hava Yolları'nda da aynıydı. Bilançosunda nakit miktarı borcun üzerinde. E, FAVÖK değerleme oranı düşük ve değerleme güçlü serbest nakit akışı verimine işaret ediyor demiş. E, artık bundan sonra siz de abone oluyorsunuz arkadaşlar. Kanalımıza destek olmak için madem buraya kadar izlediniz, videoları beğeniyorsunuz genel olarak, bu yüzden abone olmanızı rica ediyorum. İzleyenlerin yüzde sekseni abone değil maalesef. Bunlar abone olursa on bin barajını rahatlıkla geçeriz. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.